Kim yaptıysa ellerine sağlık. Harika olmuş.
Kusura bakmayın, Zeyno'yu yatırdım. Anca gelebildim.
İşte o enfes mantıyı yapan kişi de geldi.
Beğendiniz mi?
Beğenmek ne kelime? Bayıldım.
Afiyet olsun.
Benim gelinlerin on parmağında on marifet. Benden şanslı var mı ya?
İclal de artık restoranda çalışacak biliyor musunuz? Mantı yapacak bize.
Vay be. Ben yokken ne kadar çok gelişme olmuş. Benim bundan niye haberim yok?
Daha yeni karar verdik çünkü.
Hmm.
Kadın dayanışması işte. Gurur duyuyorum sizinle kızlar.
Görkem oğlum şu tuzluğu bana uzatır mısın?
Tabii.
Vay. Bu saati nereden buldun? Bunun aynısından bende de var. Bunlar dünyada sayılı üretilmiştir.
Evet öyle. Sizinki duruyor mu?
Hatırlamıyorum nerede olduğunu, bilmiyorum.
Ay.
Çok, çok pardon.
Görkem Bey buyurun. Üstünüze geldi mi?
Yo yo yo. Kusura bakmayın ne olur. Kusura bakmayın ne olur.
Bir şey yok, bir şey yok, tamam.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.